Ne oldu? Burada ne bekliyorsunuz?
Bugün performans görüşmeleri var. Unuttun mu? Sen patronun ne diyeceğini merak etmiyor musun?
Eyvah! O bugün müydü? Bir yıl ne çabuk geçti. Bakalım bu sene neler söyleyecek. Ahmet Bey? Ahmet Bey orada mısınız? Şey ben perform...
Sus. Ne için geldiğini biliyorum. Otur şuraya. Bakalım bir yıl içinde neler yapmışsın. Kötü. Berbat. Eh. Bu da kötü. Bu da kötü. Hatalı. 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 Hatalı.
Oh be, rüyaymış. Rüya değil kabus. Benim patronum asla böyle bir şey yapmaz. Yıl içinde sürekli benimle ilgilenip aralarda geri bildirim verir.